Sevgili seyirciler, iyi günler. Gitmeden Görelim programına hoş geldiniz. Şimdi e, Kütahya'mızın güzel yeri Çanakkale'de büyük zaferler kazanılmış yerde Çavdarhisar'dayız. Şimdi e, bir gezi rehberimizle konuk oluyoruz şu anda. E, arkadaşım merhaba, hoş bulduk.
Merhaba, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun, buyurun, yardımcı olayım size, buyurun.
Efendim burayı bize kısaca bir anlatır mısınız? Yani burada Romalılara ne yapıyorlarmış?
Efendim burası e, antik. Efendim burada önceden ipnelik meşhurmuş.
Tamam, biliyoruz. E, zindana iniyoruz. Zamanında Roma'da ibnelik yapanları buraya atıyorlarmış. E, gördüğünüz gibi e, diğer turist kafilelerimiz de var. Şu anda arkadaşımız bizi yol gösteriyor. Bakın buraya doğru diyor. Yine diyoruz ve görüyoruz. Gezmeden Görelim programının e, buraya bu merdiveni e, sonradan yapmışlar. Romalılarla bir alakası yok. İniyoruz. Burada biraz tabi e, karanlık, e, ışık yakmak, e, flash patlatmak yasak olduğu için kameramızın flaşını açmıyoruz. Ünlü gladyatörler burada, Roma'nın ünlü gladyatörlerinden Brutus, Fas hepsi burada yetişmiştir sevgili seyirciler. Ürkütücü bir hava var, e, soğuk bir hava var. Dışarıda e, otuz beş derece sıcaklık olmasına rağmen içerideki sıcaklık üç derece.
Şunları bir çek. Çek çek.
E, turist rehberimiz bizi aydınlatacak burada. Ben bildiğim kadarıyla anlatayım sadece. E, dediğim gibi burada Roma'da ipnelik yapanları buraya atıyorlarmış. Burada bir mezar olduğu söyleniyor. Şu anda arkadaşımız bize öyle belirtti. Şimdi etrafa bir çekelim arkadaşım. Ee, şimdi buradaki yazıyı okuyorum. Ee, bunu yazan Tosun, e, okuyana Kosun diyor sevgili seyirciler.
Spartaküs mü?
Ee, bunu Spartaküs yazmış.
Kim yazmış? Spartaküs.
Evet, e, şu anda e, rehberimiz bize öyle belirtti. Gördüğünüz gibi burada e, güzel desenler yapılmış gladyatörler için. Ve bir taşı, bu büyük bir taşı tek başına bir gladyatörün kaldırdığını söyleniyor sevgili seyirciler rivayete göre.
Yukarılara bakabilir.
Gördüğünüz gibi yukarılarda güzel desenler var.
Hapishane gibi.
Dışarıda yağmur yağmamasına rağmen içeride yağmur yağıyor sevgili seyirciler.
Ne olduğu belirsiz bu insanlar burada ne yapıyor bunu da bilmiyorum sevgili seyirciler. Gördüğünüz gibi e, ürkütücü bir havası var. Gel kardeşim, bir gel bakalım. Bu görmüş olduklarınız kapı tokmağıdır sevgili seyirciler. Ama bunun kapıyla bir alakası yok. Ne alakaysa onu da bilmiyoruz.
Tam dur.
Gördüğünüz gibi sevgili seyirciler, e, Yunan mitolojisinde bereket tanrısının ayak izleri olarak nitelendiriliyor bu ayak izleri. Adamın ayağı aynen bu şekilde. E, parmaksızmış zannedersem, doğuştan bir özürlü. Evet sevgili seyirciler, şimdi dışarıdayız. Dışarıdaki görüntüleri size e, aktaracağız.
Kölelerin sesleri.
Burada görmüş olduğunuz direkler Kazıklı Voyvoda'nın kazıkları olarak biliniyor. Arkadaşım çeker misin? Gördüğünüz gibi rehber kafayı yedi. <laughs> Sevgili seyirciler, aşağıda şu anda Yunan köleleri var. Hala daha içerideler. Sevgili seyirciler, şimdi e, arkamda bulmuş olduğunuz bu heykel Zeus heykeli. Bunu bize arkadaşımız e, çocuğum evladım, çekil evladım. E, rehberimiz bu konuyla ilgili bize aydınlatacak.
Allah!
E, efendim,
Öncelikle bu beldeye hoş geldiniz, e, geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ne uğraşıyorsun?
Hepiniz hoş geldiniz. Yunan görüyorsunuz eğer. Burası kültürel bir merkez. Zeus'un ana tahmini de şöyle tahmin edebiliriz. Bunlar tanrılarla yönetilen Roma sistemine ait yani. Bu Zeus tanrıların en büyüğü. <laughs> E, bu, bu insanla ilişkiye girdiği için e, ırk tarafından lanetlenmiş, gökyüzüne çekilmiş gibi. <laughs> O da Poseidon. Yani bu, bu tür şeyleri yaşamak lazım, görmek lazım. Anlatmak sadece bilgi sahibi olabiliyoruz.
Şimdi efendim bu e, Zeus için, e, Tanrı için falan böyle bir laflar söyleniyor.
Evet.
Doğru mu bunlar? Bu söylentiler?
Efendim, tabii doğrudur. Bir zenginlikten ve şaşalıktan dolayı bir takım e, ensest ilişkilere gitmişlerdir. Bunlar birbirleri kaymışlardır açıkçası. Hatta ordunun içinde bir e, böyle bir gevşeme, yayılma olmuş.
Evet, evet. Evet.
Doğrudur yani, bunlar doğrudur yani. Tarihler anlatmıyor ama bunların gerekli olduğu doğrudur yani.
Evet sevgili seyirciler, şu anda bir gerçeği daha herkes, tüm dünya, tüm Türkiye, herkes öğrenmiş oldu bu sayede. Romalılar
Evet, hep beraber yapalım.
hep beraber
Romalar ve Yunanlılar. Evet, işte bu.
bu şekilde.
<laughs>
Budur ya.
Қара қыс ауылыма келгенде, күртілдеген қар ерге Түскенде домбырамды аларман, yürek sazım çalarman, кайгырганды еш айтпа. Домбырамды аларман, yürek sazım çalарман, кайгырганды еш айтпа.
Efendim iyi günler, tekrar e, beraberiz. Şu anda Romaların e, Romalıların hamamına geldik. Burada tercümemiz bu yazıyı bizi e, açıklama verecek. Buyurun efendim.
Efendim öncelikle tekrar hoş geldiniz. Ee, Roma kültürü e, hamamla özdeşik, özdeşik medeni bir kültür. Burada gördüğünüz gibi yazılarda e, hamam adetlerini söylüyor. Mesela peştemal olmadan girilmez, daldaşak girilmez. İşte takunyalar olmadan girilmez diyor efendim. İşte hamam ücretleri e, Roma dinarüsü. İşte bunun karşılığında kese, köpük, peeling, işte bir takım masaj şeyleri bedava olduğu falan söyleniyor. Çıkışta da işte mutluluk masajı dediğimiz belli bir ücret karşılığında kendinizi mutlu hissedebilirsiniz.
Efendim tellak olayı nasıldı o zamanlar?
Tellak olayı Osmanlılardan çalınmış bir kültür. Oradan da Osmanlılardan bir tanesini çalıp buraya getiriyorlar zamanında. Post bıyıklı bir adam.
Evet.
Burada milleti efendim anadan üreyen hepsini baştan aşağı yıkayıp düzeltiyor. İşini gücünü iç dış temiz yıkayıp posta alıyor. Efendim memleketleri gönderiyorlar. Roma kültürü e, dediğimiz gibi e, çılgınlıklara ünlü bir kültürdür. İsterseniz buyurun Roma'nın hamamını bir gezelim efendim. Buyurun.
Buyurun.
Efendim şimdi hamamın tam ortasındayız. Buraya
Efendim göbek, şu göbek taşı zannedersem.
evet o göbek taşı. E, zamanla aşılmış tabii tarihi değerleri yıkılmış. Burada Romalı askerler olsun, Romalı cariyeler olsun, Romalı hatunlar olsun. Güzelce Osmanlı tellakları güzelce işlerini bitirip e, yıkanıp paklanıp evlerine dönüyorlar.
Evet efendim, gördüğünüz gibi bayağı bir göbek taşı var. Bizim e, Osmanlılar o zaman o dönemde Muhteşem Süleyman da yaşamış biliyorsunuz. Gördüğünüz gibi oradaki filmde e, cariye koymadı memlekette. E, buyurun efendim, burası zannedersem e, kapı.
Kapı evet. Kapı. Buradan giriyoruz efendim.
Efendim şurada bir delik var. Bu, bu, bu ne işe yarıyor acaba? Burada galiba zannedersem içeriye böyle bir e, şey girmiş.
Ne girmiş?
Bir şey girmiş.
Ногайдың кайгы сансыз күнінде батырлар ұйықтама.
Ah bah, ouais.
Duşun.
Oui.
Duşun. This is Roman Duşun.
Là, ici, là.
Yes, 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 yes.
Ah, yes. Ok.
You like? Very good.
Oui, good, good.
Where are you from? From Antalya
Euh, Antalya, euh, euh, Istanbul, et après retour Marseille.
and Istanbul, yeah. Uh, do you see uh, Ayasofya Istanbul? Sultanahmet.
Oui. Ah, alors là, Istanbul, euh, mosquée, mosquée, Blue Bull Mosquée, euh, Topkapi,
Yeah, yeah, Blue Mosque. Blue Mosque, Blue Mosque. Do you like football? Football?
Polo M, Marseille.
Eh, French, eh, French. Eh, kim vardı şeyden? Fransa'da futbol. Karim Benzema.
Ah, Karine, ouais, ouais, ouais.
Karim Benzema. Tre, e, Thierry Henry
Şey, Thierry Henry.
Ouais.
and e, kim vardı başka ya?
Şey,
Kim var başka?
gol, Fenerbahçe'de elinden gol attı ya.
Kim var?
Ribery, Ribery.
E, Frank Ribery, Adil Rami, Adil Rami.
Ribéry, Ribéry, ouais, ouais, Ribéry. Oui. Et puis aussi, euh, attends, comment il s'appelle ça?
Burası ünlü gladyatörlerin, ünlü gladyatörlerin yaşamış olduğu, boğalarla savaşmış olduğu bir yer.
Evet, burayı, burayı iyi tanıt hacı bak. Geniş açı.
Evet sevgili seyirciler, şimdi sizi Romalıların antik kent olarak tiyatrosu sunuyoruz. Burada Romeo Juliet, Arthur, Hacivat Karagöz'ün oynandığı ünlü bir tiyatro. Ramazan eğlencelerin bol bol olduğu yaşandığı bir yer. Evet sevgili seyirciler, şimdi arkadaşımız bize burayla ilgili biraz açıklama yapacak.
Öncelikle bizim televizyona böyle bir programı tanımak e, gereği duyduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Burada Roma'nın medeniyetlerinin birinci seviyesi olan tiyatro kavramını, antik tiyatro kavramını görebilirsiniz. E, burada birbirine paralel taşlarla bir merdiven şekli verilmiş tiyatroda Hacivat Karagöz, Kral Arthur, Romeo Juliet gibi mükemmel bir sanatçılık, sanatçılık kavramları görmüştür. Oyunculuğun da o günlerden bugüne geldiği söylenmektedir.
Efendim Hacivat ve Karagöz diyorsunuz. Ben de az önce söyledim aynı şeyi. Hacivat ve Karagöz'ü ilk Osmanlılar yapmıştı zannedersem, değil mi?
Tarih kitaplarına baktığımızda sadece okuyarak bazı şeyleri öğrenebildiğimizi görüyoruz ama ben o devirlerde yaşamış bir insan olarak Hacivat'ın bir köylü olduğu, Karagöz'ün de arkadaki kardeşi olduğunu gördüm bizzat. Bunlar bir marangozun oğluydu. Buralarda zamanla orta oyunu dediğimiz, gölge oyunu dediğimiz bütün programları yapmışlar. Roma medeniyeti inşa etmişlerdir efendim. Şöyle gördüğünüz gibi karşılarında çekerseniz milletimiz daha büyük.
Evet.
Şu, şurası e, kralların oturduğu karşı taraf. O tarafı göstereyim. Buyurun, buyurun. Şu karşı tarafı göstereyim. Ee, bir tarafta e, timsaha benzeyen bir canavar, bir tarafta aslan simgesi. Roma'nın güçlü olduğunu simgeleyen kalıtsal yapılardır bunlar. Ama yemezler. Osmanlı'nın karşısında hiçbir Romalı durmamıştır yani.
Osmanlı e, Romalıların anasını affedersin <laughs> e, bayağı bir eziyet çektirmişti. Evet. Şimdi evet sevgili seyirciler, şimdi geçmişte kazanılan o gladyatörlerin madalyası, şimdiki tabiriyle UEFA Kupası, Şampiyonlar Ligi Kupası, Bulgaristan Ayran Kupası gibi bu tarz şeyler.
Gerçekten.
Çek arkadaşım.
Fenerbahçe'yi görüyorsunuz.
Gördüğünüz gibi burada ünlü gladyatörlerin ismi, bütün savaşları kazanan gladyatörlerin ismi var. En güçlüsü şu ortadaki ikisi. Adamların affedersin anasını bellemiş, kaç kişi öldürdü kim bilir. Ee, şu hemen şu ikincisi, hemen hemen şu ikincisi. Gördüğünüz gibi hiçbir sırma, hiçbir taç alamamış. Sadece bir yuvarlak içinde. Yani başarısız bir şey bence.
Sanırım o zamanın mazlumu bu dört ayakçısı.
Evet, evet, evet.
Vurmuş vurmuş fırılmış icabında. Gördüğünüz gibi burada yazılar var. Şimdi bunu arkadaşımız bize tercüme edecek. Efendim burada ne yazıyor?
Efendim burada eski Roma'nın e, medeniyetine ne kadar düşkün olduğunu gösterdiği yazılar. Şöyle yazıyor. Sevgi verdim ellere, düşman gelsin dillere. Ver elini elime, elin girsin götüme. <laughs>
Şimdi ise dünyanın ilk borsasının önündeyiz. Burada insanların pazarlandığı, altının, dövizin, doların, euronun, tabi o zaman euro yok var. Sterlinin burada yükselip burada düştüğü yer. Şöyle şuradaki yazıları size okumak istiyorum sevgili seyirciler. Burada görmüş olduğunuz gibi burada bir veresiye defteri var. Şurada yazıyor Mahmut abi iki çay aldı. Şurada iki çarpı var. Görüyorsunuz sevgili seyirciler. Eskiden defter kitap olmadığı için veresiye defterleri buraya yazılıyormuş. Şurada da üzerinde çarpı atılmış. Şöyle yaklaştırırsa kameraman arkadaşımız. Gördüğünüz gibi bu alacaklı tahsil edilmiş şekilde. Bu gördüğünüz gibi burada şurada evet hepsi para.
Para bak. elli beş.
Hı hı. Burada yazıyor üç çuval odun aldı. iki torba kömür. Adam alacakları burada yazmış. Burada ne kadar oldu? Burada parası yazılıyor. Ee, elli beş T L. Tabi o zaman biz şu anda T L diyorum. O zaman hangi para geçiyorsa artık. Efendim şu yazı dikkatimi çekti. Şu yazı dikkatimi çekti. Ee, burada Rus yazıyor. İki Rus yazıyor ama diğeri tam çıkmadığı için galiba o zaman da e, fuhuşun ne olduğu zamanlar galiba zannedersem sevgili seyirciler. Gelin efendim şurada bir yazı var. Bunu Türkçe yazmış galiba. Çıplak mı yazıyor tam anlayamıyorum ama Çipinyo falan yazıyor ama deplasman yazıyor. Deplasman maçları da burada yönetiliyordu galiba. Gördüğünüz gibi sevgili seyirciler gerçekten inanılmaz. Gerçekten insanın duygulandığı bir şehir burası. Şöyle arkadaşımız çekerse. Burası da dediğim gibi az önce belirttiğim gibi insan pazarı. Burada köleler, cariyeler burada şu direkler üzerinde satışa çıkıyordu. Şöyle arkadaşımız çekerse, şu arkamda görmüş olduğunuz yer ise buyurun şöyle. Her tarafta gördüğünüz gibi direk. O zamanlar Romalıların direklerle olan merakını şimdi daha iyi anlıyorsunuz zannedersem. Acaba bu merak neden? Az önce arkadaşımız dediği gibi Romalılar bu direkleri çok seviyormuş. Osmanlı'dan bahsetmek istiyorum biraz.
Sevgili seyirciler, şimdi eski Romalıların görmüş olduğunuz gibi eski dükkanları diyeyim artık. Gördüğünüz gibi bu bir eski bir kepenk. O zamanlarda menteşenin olduğunu görüyoruz burada. Gördüğünüz gibi kepenk açma, kepenk kapama. Burasının da gayrimeşru işlerin dolaştığı, gayrimeşru olayların olduğu yerdeyiz. Şu anda bazı garip figürler var içeride. Şimdi içeri giriyoruz. Gördüğünüz gibi o zamanlar fayanslar, ee, hatta lamba bile varmış. Edison o zamanlar bulmuş bu lambayı, öyle söyleniyor. Hatta bunu Romalıların bulduğu söyleniyor. Duvarlarda garip figürler var. Duvarlarda garip figürler var. Aman Allah'ım, bu ne? Gördüğünüz gibi Romalıların ee, seksene kadar düşkün olduklarını burada görüyoruz. Sürekli her tarafta, her yerde haşa ya Rabbim. Elektriğin olduğunu da burada görüyoruz gördüğünüz gibi sevgili seyirciler. Kapı var. Kapı açılıyor ve arkaya direkt nehire. Arkaya direkt nehire gidiyoruz. Birazdan da orada gideceğiz. Kemerli, kemerli köprüler göreceğiz. Tekerleğin ilk icat edildiği zamanlar ilk yapılan tekerlek bu sevgili seyirciler. Gördüğünüz gibi burada kendi haline bırakılmış, kaderine terk edilmiş ilk yapılan tekerlek. Az önce size bahsetmiş olduğum köprü, kemerli bir köprü. Gördüğünüz gibi Romalı dönemlerinden, milattan önce yapılan ama senesi henüz belirlenmeyen bir köprü. Gördüğünüz gibi oymalı taşları nasıl yerleştirmişler, nasıl böyle bir stil yapmışlar, bunları insan gücünün nasıl yaptığı hala anlaşılmış değil. Burada görmüş olduğunuz nehir Romalılar zamanından beri akan bir nehir, hiç durmak bilmeyen. Burada çamaşır yıkamaya gelen Romalılar kadını gladyatörler tarafından defalarca taciz edildiği duyuruldu bize. Defalarca taciz edildiği duyuruldu. Pek oralarda gezmeyin, tekin değil. Hala o gladyatörlerin buradan ruhlarının olduğu söyleniyor köy halkı olarak. Tabii biz bunlara inanmıyoruz. Biz bunlara e, gördüğünüz gibi e, Roma Köprüsü. Burada gerekli açıklamalar yapılmış. Okuyabilenlere aşk olsun.
Кара кыс авылыма келгенде, гуьртилдеген кар ерге туьскенде, домбырам.